Evet arkadaşlar, bu sorumuzda K sayısının iki köklü arasında ifadesini vermiş bize. O zaman K sayısı için hangisi olabilir demiş. Şimdi dört kök üçü kök içinde yazacak olursak ne olacaktır? Kök içinde kırk sekiz olacaktır. O zaman K sayısı kök içinde otuz yedi ile kırk sekiz arasında bir değer olması gerekir. Yani bu otuz yedi altı küsuratlı bir şeydir. altıdan fazla bir şeydir. altıdan fazla. kırk sekiz de yediden düşüktür. kırk dokuz olmamış ama yediye yakın bir şeydir. altı küsuratlı bir şey ama yediye yakın. Bu yediye yakın. Bu da altıya yakın bir şey. Şimdi buradaki sayıların karelerini alıp karar verelim. yirmi bir bölü dört nedir? beş küsuratlı bir şeydir. Bunun karesini alsam yirmi beş yapar. otuz yediye ulaşmaz yani bu. Dolayısıyla A şıkkı eleniyor. Burası yirmi bölü üç altı küsuratlı bir şeydir. altı küsuratlı bir şey. Evet, bu olabilir. Kalsın. on beş bölü iki yedi buçuktur. yedi küsuratlı bir şeydir bu. Bunun karesini alsam kırk dokuz yapar. Bu sınırın dışına taşar. C de olmaz. otuz bir bölü dört bu da yedi sekize yakın bir şeydir bu. Neredeyse. Bu da hiç olmaz. altmış dört küsuratlı bir şey olur. on bir bölü iki beş küsuratlı bir şeydir. beş küsuratlı bir şey de karesini aldığımız zaman yirmi beşli bir şey olur. otuza otuz yediye ulaşması <clears throat> mümkün olmaz. O zaman kala kala B şıkkı kalmış oluyor cevabımız. Evet arkadaşlar, bu soruların çözümünü yaparken köklü sayının içerisindeki ifadelere dikkat etmek gerekiyor. Köklü sayının derecesi çift olduğu zaman içindeki ifadeyi mutlak değerce dışarı çıkartacağız. Tek olduğunda bir sorun yok. İçindeki ifade aynen gelir. Bundan dolayı küp kök içinde tek olduğu için derece, o zaman eksi üçün küpü bunun dışarı çıkışı ne olacaktır? Eksi üç olarak yazacağız. Daha sonra ikinci ifade dördüncü derece, derece çift olduğu için bunun dışarı çıkışı mutlak değer eksi iki olarak yazacağız. Burada bir bölü dokuzun karekökünün ifadesi de bir bölü üç olarak yazacağız. Burada ifadeleri düzenlersek eksi üç, mutlak değer eksi iki artı iki olarak yazacağız. Bölü bir bölü üç. Buradan eksi üç artı iki eksi bir, bir bölü üç ters çevrilip çarpılacağına göre üç bölü birden cevap eksi üç B şıkkı olmuş oluyor. Olduğuna göre x kaçtır diye söylemiş. Burada ifadeyi üslü sayı olarak yazacak olursak üç üzeri x eksi iki dördüncü dereceden yazmış. Biz bunu üç üzeri x eksi iki bölü dört olarak yazarız. yirmi yedi üç üzeri üçtür ama bir bölü şeklinde olduğu için üç üzeri eksi üç olarak yazarız. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olması gerekiyor. X eksi iki dört eşittir eksi üç olacaktır. X eksi ikinin eksi on iki olması gerekiyor. X'in değeri de ne olacaktır? iki eksi on ikiden ne olacaktır? Eksi on olacaktır. Cevap D şıkkı olacaktır.
Evet arkadaşlar, burada bir bilgi paylaşımı yapıyoruz. Çarpımları rasyonel sayı olan iki irrasyonel ifadeden her birine diğerinin eşleniği denir. Yani çarpımları rasyonel olacak. Örnek vermiş altı bölü kök iki. Şimdi biz burada payda da köklü ifadenin kalmaması için ne yapıyoruz? Bunu rasyonel yapan diğer ifade kök ikidir. Kök iki ile çarptığımız zaman paydadaki sayı köklü ifadeden kurtuluyor, iki oluyor. altı kök iki bölü ikiden de işlemi üç kök iki olarak sürdürüyoruz. Diğer örnekte ise köklü sayı paydada bu sefer tam sayıyla beraber olursa kök üç eksi bir diye bunun eşliğini de kök üç artı bir ile çarpıyoruz. Bu şekilde payda kökten kurtulmuş oluyor. iki kare farkından dolayı kök üçün karesi eksi birin karesi iki yapar. Buradan sadeleştirme yapılırsa dört kök üç artı dört elde edilir. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda köklü sayılara dikkat edin. Şöyle bir ifade var. beş artı iki kök altı. Buradaki kuralımız neydi? Hatırlayacak olursanız şuradaki altı sayısını iki çarpanına ayırdığımızda toplamı beşi verecek şekilde yapılabiliyorsa üç çarpı iki topladığın zaman beş, çarptığın zaman altı. Bu durumda bu ifadeyi köklü olarak kök üç artı kök iki ifadesi yazılabilir. Yani sekiz bölü kök üç artı kök iki olarak değiştiriyorum. Diğerini de aynı şekilde kök üç eksi kök iki olarak değiştiriyorum. Bunların eşlenik çarpımlarını yaparsak kök üç eksi kök iki ile kök üç artı kök iki ile çarptığımız zaman ne olacaktır? sekiz kök üç eksi kök iki bölü iki kare farkı olduğu için üç eksi iki artı sekiz kök üç artı kök iki, iki kare farkı olduğu için de üç eksi iki. Buradan düzenleme yaparsak sekiz kök üç eksi sekiz kök iki artı sekiz kök üç artı sekiz kök iki. sekiz kök ikiler birbirini götürür. on altı kök üç cevap E şıkkı bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda kökün e, parantez içindeki ifadeyi düzenleyelim. Burada kök iki eksi bir ile kök iki artı bir ile çarpıyorum parantez içindeki ifadeyi. O zaman kök, kök iki eksi bir ile kök beşi çarparsam kök on eksi kök beş bölü kök ikinin karesi iki eksi birden bir yapar. Eksi kök beş ile çarparsam kök on eksi kök beş, kök beş ile kök iki çarptı kök on yapar. Artı kök beş. Şu eksiyi sonra karıştıralım. Şimdi karışmasın. Karesi. Şimdi buradan ifadeyi ne olur? Eksi kök on eksi kök beş. Buradan eksi kök on ile artı kök on gider. Eksi iki tane kök beş kalır. Karesini alacağız. Eksinin karesini aldığımız zaman artı olacaktır. ikinin karesi dört yapacaktır. Kök beşin karesi beş yapacaktır. dört çarpı beşten cevap yirmi bulunacaktır.
Evet arkadaşlar, bu soruda x ve y ardışık tek sayılar olarak söylüyor bize. Ardışık tek sayı dediğine göre x yerine iki k eksi bir yazarsam y'nin yerine iki k artı bir yazacağız. X çarpı y iki kare farkıdır bunlar. Çarparsak birincinin karesi dört k'nın karesi eksi ikincinin karesi şeklinde olur. X çarpı y artı bir dediğimiz zaman ne olacaktır? dört k'nın karesi olacaktır. Karekökünü aldığımız zaman bunun sonucu ne olacaktır? iki mutlak değer k olacaktır. Bu daima pozitif bir ifade olacağı için bu sayı doğal sayı olacaktır. Doğal sayı olarak söylüyoruz bu sayıya. İfadelerin hangisi doğrudur? Üçüncüsü doğrudur. Üçüncüsü doğrudur. Tek olduğu hususunda iki K gördüğünüz gibi çift bir sayıdır. Birincisi yanlıştır. İrrasyonel kökün dışına çıktığı için irrasyonel de olmayacaktır. Cevap C şıkkı bulunacaktır. Evet arkadaşlar, bu soruda üslü köklü sayıyı üslü sayı şeklinde yazabiliriz. X üzeri üç demiş dördüncü dereceden. O zaman bunun yerine x üzeri üç bölü dört yazıyoruz. Çarpı x üzeri bir bölü iki yazıyoruz. Bölü x üzeri bir bölü altı yazıyoruz. Çarpı x üzeri bir bölü iki yazıyoruz. Bakın buradaki x üzeri bir bölü iki ifadeleri sadeleştireceğiz. Ve üslü ifade üslerin çıkartılması uygularsak üç bölü dörtten bir bölü altıyı çıkartırsak üç ile genişletiyoruz, iki ile genişletiyoruz. X üzeri dokuz eksi iki bölü on iki yapar. X üzeri yedi bölü on iki yapar. Cevabımız E şıkkı bulunur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda kökün içindeki ifadeleri düzene koyacak olursak kökün içinde yetmiş iki bölü on düşünüyorum. yetmiş ikiyi de otuz altı çarpı iki olarak yazıyorum. Bunu bu şekilde yazıyorum. Tam kare çıkartmaya çalışıyorum. Artı kök otuz ikiyi üç virgül ikiyi otuz iki bölü on olarak yazıyorum. on altı çarpı iki olarak düşünüyorum ve on yazıyorum. Devam ediyoruz. doksan sekiz, dokuz virgül sekizi de doksan sekiz bölü on yazıyorum. kırk dokuz çarpı iki bölü on şeklinde yazıyorum. Bölü kök içinde yüz yirmi sekiz, on iki virgül sekiz. Bunu da yüz yirmi sekiz bölü on yazıyorum. yüz yirmi sekiz de altmış dört çarpı iki olarak düşünüyorum. Eksi sıfır virgül iki demiş. Bunu da iki bölü on olarak yazıyorum. Şimdi biraz daha düzenleme yapacak olursak buradan ne olacaktır? Buradaki ifadelerin otuz altıyı dışarı alacağım. altı çarpı burada bir bölü beş var. bir bölü kök beş yazıyorum. Artı on altıyı dışarı dört olarak alıyorum. bir bölü kök beş yazıyorum. kırk dokuzu yedi olarak alıyorum. yedi bir bölü kök beş yazıyorum. Bölü altmış dördü sekiz olarak alıyorum.
bir bölü kök beş yazıyorum ve bir bölü kök beş yazmış oluyorum. Şimdi buradan altı, dört, on. ondan yedi çıktı. üç çarpı bir bölü kök beş yazıyorum. Bölü sekizden bir çıktı yedi. bir bölü kök beş yazıyorum. bir bölü kök beşler sadeleşirse üç bölü yedi cevap C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bir düğünde yapılan kök içinde yirmi iki bin yedi yüz, yani bunu bir düzene sokacak olursak dokuz yüz, dokuz yüz çarpı üçtür bu. dokuz yüz de otuz olarak dışarı çıkar. otuz kök üç. Pilav masalarda bulunan eşit kaplara dağıtılacakmış. Bu dağıtımda hangisi kullanılmış olabilir? Şimdi burada kök üç ifadesi hangisinde varsa o kullanılacak. Burada kök on dört bölünme gerçekleşmez. Tam bölünme. üç kök üç. Bakıyorsunuz on katı. B şıkkı. Burada bakıyorsunuz beş kök ikidir. Bu bölünme gerçekleşmez. Burası üç kök beş, bölünme tam gerçekleşmez. Bu da aynı şekilde iki kök yedi tam bölünmez. O zaman cevap B şıkkı bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda burada köklü ifadeleri düzenlememiz gerekiyor. Bu düzenlemeyi yapacak olursak seksen birin yerine ne diyeceğiz? bir bölü seksen bir yazmış burada bakın. üç üzeri eksi dört diyeceğiz. üç üzeri eksi dört. Bunun karekökünü almış. Yani bir bölü ikinci kuvvetini almış. Buradan da ne diyeceğiz biz? üç üzeri eksi iki diyeceğiz. Yani şu ifadeyi düzenlersek tekrar üç üzeri dört çarpı küp kök içinde dokuz üç üzeri iki yazıyorum. Buradan ifade üç üzeri eksi iki yazdım. O zaman buradan ne gelecektir? üç üzeri iki, üç üzeri eksi iki, üç üzeri sıfırdan bir gelecektir burası. bir. Yani altı diğerinden bir geldiğine göre üç üzeri dört kaldı geriye. Buradan da bunun üç üzeri B derecesinde üç üzeri A olduğunu söylemiş bize. A B toplamı en az kaçtır diye soruyor bize. Bunu üç üzeri dört bölü altı o da eşittir üç üzeri A bölü B olarak düşündüğümüz zaman dört bölü altıyı da iki bölü üç olarak sadeleştiriyoruz. O zaman A B toplamı en az ne oluyormuş? A'yı iki, B'yi üç aldığımızda en az beş oluyor. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor.